Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mehmet Akif Ersoy'un evine geldik. Şimdi kapıdan gireceğiz. Gidiyoruz. Burası tahta kapısı, çok güzel. Ben çok beğendim. Ee, burası ise girişi. Çiçekler falan var. Burası ise, burası ise e, evin dış görünüşü. Böyle arkadaşlar. Çok güzel. Burada ise e, evin nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını falan anlatıyor. Burası baş, başka bir oda. Burada Mehmet Akif Ersoy'la arkadaşı yemek yiyorlar. Birlikte zaman geçiriyorlar arkadaşlar. Böyle ikisi birlikte. Burada da salonları gibi oturma yerleri var. Burada tepsiler, tencereler, tabaklar, mabaklar falan var. Ee, yine işte böyle çaydanlık, ekmek falan arkadaşlar. Burası da e, Mehmet Akif Ersoy'un geçirdiği zamanları anlatıyor. Es- eski fotoğraflarını, yaşlı fotoğraflarını anlatıyor. Ee, burada da yine aynı şekilde yine arkadaşlarıyla fotoğraflarını, atlarla, develerle. Burada da banka oturup böyle poz vermiş gibi yapıyor. İşte böyle fotoğrafları var. Ee, sonra burası da arkadaşlar namaz kıldığı yer. Burada namaz kılıyormuş. Ben de kez gördüm. Burası da zaten e, tablosu. İstiklal Marşı. E, bu merdivenlerden sonra arkadaşlar buradan geçmek biraz zor oldu. E, burası da İstiklal Marşı'nı yazıyor. Böyle yine arkadaşlarıyla fotoğraf var. Burada İstiklal Marşı'nın yazıldığı ev diye söylüyor. E, burası yatak odası. E, burası üst kat yine. Burada tabloları var. E, bezler falan. Mesela burada da mum yakıyorlar. E, işte kandil mübarek bayramında. Burada da yine böyle yazıları yazıyor. İmzaları, isim, ismi. Burada da yine sohbet ediyorlar. Birlikte e, oturup salonda. E, burada da yine tablo var. E, sonra burada da e, Arapça yazı var. E, yine bura koltuklar. E, bura yine çerçeveleri var kendinin. E, bura işte m, Arapça yazıldı. Kendi elleriyle yazdı, tırnaklarıyla yazdı Arapça. Burada fotoğrafta çekindik. Burada da yine imzaları. Burada da gerçek Türkçe İstiklal Marşı yazıyor. Yazdığı yine. Ee, böyle arkadaşlar işte Arapça ve Türkçe yazıyor.
Ee, burada yine tabloları var. Ee, salon. Bura e, çıkış arkadaşlar. Burada e, girdiğimizde e, arkadaşların cenazesini görüyoruz. Mezarları pardon. E, sonra işte buralara bir sürü çiçek ekmişler. Çiçekler çok güzel olmuş, büyümüş. E, dua da ettik onlar için. Mehmet Akif Ersoy için de. Onun e, mezarı nerede bilmiyoruz. Biz şu anda Türkiye'ninkine gittik arkadaşlar. E, yine burada sular var. Sular ve çiçekler koymuşlar. Burada da yine e, başka birisinin mezarı var. Bugün bizim için çok güzel bir gün geçti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size de tavsiye ederim. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.